İsmim Musa DAKAK, Diyarbakırlıyım. DAKAK Kardeşler Ambalaj Gıda ve İnşaat Limited şirketinde yönetim kurulu başkanı, şirket müdürü ve yetkilisi. İş yerimiz yani sektörel olarak hizmet verdiğimiz alan gıda, ambalaj malzemeleri, temizlik malzemeleri ve sarf malzemelerini içermektedir. Bununla ilgili olarak sene 1997'den beri sektörde hizmet vermekteyiz. Kurulumuz 23-24 yılı bulmaktadır ve bunun öncesinde de yine sektörde hizmet vermekteydik. Hizmet ettiğimiz, hizmet verdiğimiz yerler genelde lokantalar, pastaneler, marketler, şarküteriler ve sarf malzemelerinin tüketildiği bütün iş yerlerine hizmet vermekteyiz. Diyarbakır bölge olarak ve il ve ilçeler de dahil olmak üzere doğuda bir takım illere hizmet vermekteyiz. Fiyatların artışı, iş yerlerinin büyük bir bölümünün kapalı olması, hafta sonlarının kapalı olması ve bununla beraber işsizliğin vermiş olduğu sıkıntılar neticesinde tüketim, ihtiyaç malzemelerinin dışında bütün sektörleri etkilemiştir. Bizler de bundan etkilenen bir sektörüz. Bu zamların artışı, fiyatlara yansıması gerçekten tüketici noktasında çok büyük problemler haline gelmiştir. Bizler ürünleri tedarik etmede büyük sıkıntılar yaşar iken zamların da ard arda gelmesiyle tüketici durumunda olan vatandaşımız gerçekten büyük bir problemle karşı karşıya kalmaktadır. Çünkü para hızla erimektedir. Ürünlerin yükselmesi, fiyatların fahiş noktalara ulaşması milletin ve bizim alım gücümüzü ciddiden etkilemiş durumdadır. Şu an mal alımında sıkıntı yaşadığımız gibi o malı pazara sürerken de çok ciddi sıkıntılar yaşamaktayız. Ürünü tedarik ederken aldığımız bir ürünü satıyoruz. Bir sonraki alımımızı emin olun üzerine büyük meblağda bir para bırakarak tekrar o ürünü yerine tamamlayabiliyoruz. Pazara bunu sunduğumuz zaman bunu anlatmakta çok ciddi problemler yaşıyoruz. Çünkü vatandaş da kendince haklıdır. Herkes doların değer kaybına, TL'nin yükselişini bize söylüyor. Ama her şey bununla tek alakalı değildir. Nihayetinde üretici pozisyonunda ithalat ve ihracat durumunda yurt dışından birçok ürünü ithal etmemiz sebebiyle halen dışa bağımlı bir ülke pozisyonunda olduğumuzu bilmemiz gerekmektedir. Bu da bizi hem alımlarda hem satımlarda sıkıntıya sokmaktadır.